Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehir genelinde ulaşım altyapısını güçlendirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Elbistan'ın kırsal mahallelerinden Kayageçit ve Uncular'da gerçekleştirilen kilit parke kaplama çalışmaları tamamlandı. Mahallelerdeki taziye, düğün gibi toplu organizasyonların sıkça yapıldığı sosyal alanlara ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla hayata geçirilen projede, Kuzey İlçeler Dairesi Başkanlığı ekipleri toplam altı bin metrekarelik kilit parke imalatı gerçekleştirdi.
Büyükşehir Belediyesi'ne gittik. Fırat Başkanım'la görüştük. Mahallemizin taleplerini ilettik kendilerine. Köy konağımızın e, parke talebi olmadığını ilettik kendilerine. Kendileri de olumlu yaklaştılar. Hemen talimatlarını verdiler. Gerekeni yaptılar. Kendilerine e, teşekkür ediyorum. Allah'ım razı olsun.
Kilit parke imalatlarıyla sosyal alanların daha konforlu ve kullanışlı hale gelmesi, mahalle sakinlerinden büyük memnuniyet gördü.
Sosyal tesislerimizin çevre düzenlemesi için Büyükşehir Belediye'mizdeki talebimiz olumlu bir şekilde karşılık buldu. Bitmek üzere, çok da güzel oldu. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel Bey'e çok teşekkür ederiz.